Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Başkanlığı bünyesindeki iki bin yirmi beşe iki yeni atama kararından bahsedeceğiz. Başvuru nasıl yapılır, önemli kısımları tek tek irdelemeye gayret göstermiş olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atama döneminden, diğer tüm tercih işlemlerinden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Zaten bugünkü resmi gazetede dün akşam itibariyle yayınlandığı takdirde Telegram'dan, Instagram'dan sizlere bilgisini aktarmıştım. Şimdi bu konuya tek tek değinmiş olalım arkadaşlar. Göç İdaresi Başkanlığı önüm geçmişteki iki üç ay öncesinde bir ilan yayınlamıştı zaten. Bakın iki bin yirmi beşe iki diyor. Yani birincisi zaten olmuştu. Bu onun devamı gibi görebilirsiniz aslında. Açık pozisyonlar tekrar, e, hani revize edilmiş, tekrar bizlerin karşısına çıkartılmış durumda arkadaşlar. Biraz daha mütercim tercümanlığın fazla olduğu, destek personelinin fazla, fazla olmuş olduğu, yoğunluk olduğu bir atama olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Son başvuru tarihi sekiz Kasım iki bin yirmi beştir. Kariyer kapısı üzerinden online şekilde başvurunuzu yapacaksınız. Birazdan nasıl başvuru yapacağınızla ilgili kısmı da aktarmış olacağım arkadaşlar. Ee, birçok farklı branş düzeyinde atama olacaktır. Hangisi olacak? Avukatlık ataması, büro memuru, düz, e, düz memurluk, lisans mezunu başvurabileceği bir kısımdır burası. Memur maaşı ve üzerinde maaşlar alınıyor. Çözümleyici sistem programcısı ataması, destek personel, şoför, temizlik görevlisi, mütercim tercüman düzeyinde farklı branşlarda atama olacak. Programcı, sosyal çalışmacı demiş olduğu sosyal hizmet düzeyinde atama olacaktır. Programcı demiş olduğu en az dört yıllık eğitim veren bilgisayar mühendisliği, bilgisayar programcılığı ön lisans değil. Bunun da net bilgisini aktarmış olalım arkadaşlar. Tekniker düzeyinde elektrik, tesisat, iklimlendirme, doğalgaz veya inşaat düzeyinde teknisyen lise mezununun başvurabildiği atamalar mevcuttur arkadaşlar. Burada memur maaşı ve üzerinde alacağınızı tekrar belirtmek istiyorum. Hani, e, asgari ücret vesaire değildir. Hem teknikerde hem teknisyende veya herhangi bir destek personelinde dahi yine memur maaşı ve üzerinde alacağınızı belirtmekte fayda vardır arkadaşlar. Sözlü mülakatlı bir atamadır. Sözlü mülakata hak kazanmış oluyorsunuz ve sözlü mülakattan sonra atamanız gerçekleşmiş oluyor. Çok güzel bir kurumdur, çok güzel bir bakanlıktır. O yüzden tabii ki de bu ilanı sizlere tavsiye edeceğim. Uygunsanız muhakkak değerlendirmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Sözlü mülakatta ne sorulacak hocam? Genel itibariyle hani büro personelinde, destek personelinde mesleki bilgi yok. Ama hani teknisyenlerde, teknikerlikte veya işte, e, avukatlıkta veya çözümleyicide vesaire hani veya mütercim tercümanlıkta kendi mezun olmuş olduğunuz lisans bilgileri var ya veya ön lisans bilgileri veya lise bilgileri. Yani kendi uzmanlık alanınızla ilgili sorular sorulacaktır. O da sizin zaten en iyi bileceğiniz bir noktadır. E, ama bunun haricinde diğer bir önemli kısım da sizlerin Göç İdaresi Başkanlığı'na bağlı yönetmelik kararında Yabancılar Uluslararası Kanunu'nda on üçüncü bölüm Veya e, diğer işte Göç İdaresi Başkanlığı'nın mevzuatı ile ilgili önemli diğer kısımları bilmenizde fayda vardır. Zaten hani bunu daha önceki çalışmalarımıza da yürütmüştük. Çok faydalı olmuştu. Göç İdaresi Başkanlığı için sözlü mülakat e, kaynak linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. Sözlü mülakat kaynak linkini muhakkak elinizde bulundurun. Tüm mülakat için geçerlidir. Yanı sıra bunun yanı sıra o tüm mülakat kitabının yanı sıra e, yani siparişinizi oluştururken oradaki görevli arkadaşlarımıza söyleyin arkadaşlar. Ben Göç İdaresi'ne katılacağım. Yanında e, P D F de verilecekti. Hocamız YouTube'da anlattı dersiniz. Zaten sizlere e, Göç İdaresi ile ilgili önemli P D F'i de o hediye olarak gönderiliyor. Herhangi bir ücret talep edilmiyor arkadaşlar. E, e-kitabın yanına sipariş olarak e, hediye P D F olarak bu önemli kısımları da yanında aktarmış oluyor. İki P D F. E, Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun e, Göç İdaresi'nin mevzuatı ile ilgili yüz sorulu kısım ve on üçüncü bölüm bilgileri yer alıyor o hediye P D F'te. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi tabii e, hangi dalda atama olacakla ilgili kısmı kestirdik. Başvuru yaparken sorun yaşayan birçok kimse vardı. Özellikle bu denklik belgesine veya özgeçmişte. Hocam ben özgeçmiş belgemi yükledim. Bu özgeçmiş belgesi nedir diye soracak olanlar varsa da C V bilgileriniz, yani nerede doğdunuz, nerede yaşadınız, kaç yaşındasınız, yaptığınız iş ve işlemler, hobileriniz. Kısaca kendinizi tanıtacaksınız o, e, C V bilginizle ve onu P D F olarak buraya yüklemiş olacaksınız. Denklik belgesi ise arkadaşlar yurt dışında okuyan kimseler için geçerli bu. Ha, yurt dışında okumadıysanız, e, ekstra bir belge yüklememeniz de gerekmeyecektir zaten. Ha, bazılarınız buraya diplomasını yüklüyor. Çok çok önemli değil. Hani diplomanı yükledin diye red almazsın, problem değil. Diplomanızı da yükleyebilirsiniz ama hani burada denklik belgesinden kastı Azerbaycan'da, Fransa'da, İngiltere'de, şurada burada okuyan biri için, e, Türkiye'deki denklik kısmını buraya yüklemesi gerekiyor. Veya işte Kıbrıs'ta okuyan biri için denklik belgesi varsa buraya yüklemesi gerekiyor. Yurt dışında okumadıysanız buraya bir şey yüklemenize gerek yok. Kaydet ilerle seçeneğine tıklayarak geçebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz var. Ha hocam ben yüklemeden geçemiyorum bir türlü derseniz diplomanızı yükleyin veya işte öğrenim belgesini E-Devlet'ten indirip çıkartıp buraya P D F olarak yükleyebilirsiniz. Geçemiyorsanız arkadaşlar sistemsel bir sıkıntı olabilir. E, iptal edin, önümüzdeki saatlerde tekrar deneyin. Hani böyle bir durum söz konusu olacaktır. Başvuru yaparken bir tercih hakkınızın var olduğunu unutmayın arkadaşlar. E, burada bir tane tercih veriyorsunuz ve akabinde kaydet ilerle diyerek başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Başvuru işlemi otomatik, her şey otomatik olarak karşınıza çıkıyor. Sadece bu, e, C V belgenizi ve denklik belgesi varsa oraya yüklemeniz gerekecektir. Ekstra yapmanız gereken bir şey yoktur. Bilginiz olsun. Tüm önemli kısımları, başvuru sayfası linkini, tüm kadro detaylarını zaten yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla erişim sağlayacaksınız. Merkez teşkilatı var arkadaşlar.
Veya bunun yanı sıra da Taşra Teşkilatı. Bunlardan birine başvuru yapabiliyorsunuz. Merkez Teşkilat demiş olduğu kısım Ankara'da görev alacaksınız. Yani Merkez Teşkilatı'nın binasının olduğu yere atanmış oluyorsunuz. Taşra Teşkilatı demiş olduğu yerlerde şu illerden birini tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten yoğunlukta dediğim gibi mütercim tercüman kısmı mevcuttur. Veya bunun haricinde destek personeli biraz daha yoğunlukta var. Bilginiz olsun. Büro personeli herhangi bir lisans mezunun başvurabildiği kısımda bile çok kısıtlı bir sayı var zaten. Hani üç taşra teşkilatı var. iki de merkez, beş de merkez teşkilatı var arkadaşlar. E, toplam itibariyle sekiz kişilik atama olacaktır. Bunlardan birini tercih edebileceğinizi tekrar belirtmek istiyorum. Birden fazla yere başvuru yapamıyorsunuz. Sistem buna izin vermiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet. E, alımların detayları bu yöndeydi. Uygunsanız dediğim gibi muhakkak değerlendirmenizi isterim. Çok güzel bir bakanlık, çok güzel bir kurum. E, umarım da hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bundan sonraki her türlü gelebilecek atamada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.